Kentsel dönüşüm mağduru Ziya Kenger hakkını aramak için Tarsus Belediye Meclisi'ne gitmiş ancak iddiaya göre Başkan Haluk Bozdoğan'ın korumaları tarafından feci şekilde darp edilmişti. Kenger yaşadıklarını A T V Haber'e anlattı.
Şu arkadaşı dışarı çıkart.
Öldüreceklerdi. O derece vurdular.
Merdivenlerden sürüklediler. Joplarla, e, telsizlerle kafamıza vurdu.
Belediye meclisinde hakkını ararken başkanın talimatıyla darp edilmişti. Ziya Kenger A T V Haber'e konuştu.
Ben darp edilirken meclis kapısı kilitlendi. Vatandaşın olaya müdahale edilmemesi için elinden gelen her şeyi yaptı. Talimat başkan tarafından verildi.
Şu arkadaşı dışarı çıkart.
Kimseler dışarıya çıkartamaz. Ben bu mahallenin sakinlerinden biriyim.
Dışarı çıkartın arkadaşı.
Belediye Başkanı Haluk Bozdoğan'ın dışarı çıkartmaya çalıştığı isim evi yıkılan Ziya Kenger'di.
Benim götürdüğüm evraklar başkanı rahatsız ettiği için konuşmam engellendi.
Biz oraya sadece konuşmaya gitmiştik.
Kentsel dönüşüm mağduru adam korumalar tarafından darp edildi.
Zabıtalar olsun, çaycısı olsun, korumaları olsun e, hazırlıklı bir şekilde bizi bekliyordu. Kimin aklına gelir belediye başkanı böyle bir talimat vereceğini?
Doktor Haluk Bozdoğan belediye başkanı seçilmeden önce hastanede çalışan bir hekimdi. Ziya Kenger almış olduğu darbelerden dolayı o sırada meclis salonunda kalp krizi geçirdi. Ancak Başkan Haluk Bozdoğan Hipokrat yemin etmiş bir hekim olarak işte o sırada Ziya Kenger'e müdahalede bulunmadı.
Başkanımızın orada o şekilde seyirci kalmasına ben hala şaşırıyorum.
İyi niyetli olmadığını yani görebiliyoruz.